Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Merhaba güzelim. Nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Sağ olsun sendika bizi açıkta bırakmadı. Ben orada 10 gün barakada yattım, çadır da yoktu.
Evet.
10 gün boyunca annem biri çok şükür yolladık buralara.
Sen kişilik.
531
Evet.
Hatay'da sanıyorum.
Hangi evi çalarsan çal illa bir akrabası ölmüştür.
Öyle.
Yani bir de yangın çıkıyor galiba.
Öyle.
Evet. Bayağı yanarak biz hasta için buradayız ama onların acısı bizim acımız. Siz biz öteki yok artık yani hep beraber kucaklaştık.
Öyle. Öyle.
Bacımız kardeşimiz oldu, çocuklar torunumuz oldu.
Öyle. Öyle.
Beraber bir yol alacağız. Yapacak bir şey yok.
Öyle. Öyle. Öyle.
Türkiye'den başka Türkiye yok. Bizim sığınacağımız bir liman da yok.
Yok tabii. Öyle.
Tabii.
Birbirimize sarılacağız, kucaklaşacağız,
Merkezine
Öyle.
yaralarımızı saracağız.
Öyle. Öyle.
Ben de Malatya'dan geliyorum.
Malatya'dan.
Yeşil Turoğlu Mahallesi muhtarının eşiyim ben. Veli Ağbaba vekilimiz çok sağ olsun, çok güzel ilgilendi.
Evet.
Malatya için elinden gelen her şeyi yaptı.
Evet.
Veli Solak Başkanımızla beraber çok sağ olsunlar.
Evet.
Sağ olun.
Eşim sizinle görüşmek istiyor. Eğer mümkün olursa arayabilir miyim?
Evet. Görüşürüz tabii.
Vermesin.
Evet.
Allah devlete, millete, sonra sizlere, Veli bizim genel başkanımıza, sonra da Veli Ağbaba genel başkanımıza çok Veli Ağbaba bize büyük yardımcı oldu.
Sağ olun, sağ olun. Evet. Hı.
Veli Solak da eksiğinizi vermesin inşallah genel başkanım.
Sağ olsun, sağ olsun. Sağ olsun. İnşallah, inşallah Allah
Rabbim sizlere ömür versin.
başka acılar vermesin. Evet, evet.
Bizim Veli Ağbaba'da pırlanta ilk günümüzden beri bolu gibi akıtıyor. Genel başkanımız da Veli Solak da akıtıyor yani.
Evet, evet, evet. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Rabbim sizlere eksiğini vermesin genel başkanım.
Vallahi işte Türkiye tek yürek, hep beraber yaraları sarmaya çalışıyoruz işte.
Yani geçen de geldim ben yanınızda her zaman yanınızdayım genel başkanım.
Evet, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ama Veli Ağbaba da yani babamız yani.
Evet, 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 sağ olun.
İki tane babamız var. Veli Baba, Veli Solak, Veli Ağbaba yani öyle genel başkanım yani.
Hı. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Geçmiş olsun efendim.
Rabbim eksiğinizi vermesin. Allah eksiğinizi vermesin inşallah genel başkanım.
Amin, amin. Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ellerinizden öpmüşüm.
Böyle bir...
Aslında deprem bizi çok sallamadı da o müteahhitlerin çok yanlış yapıları sebebiyle binalar çok hasar gördü.
Evet, evet,
311 vatandaşımızı ne yazık ki kaybettik.
evet, evet.
Kızım da sınıf öğretmeni İslahiye'deydi.
Hmm.
İslahiye'de yakalandılar onlar da. Oturdukları binanın kolonları hariç duvarların tamamı çöktü zaten. Şu anda Ankara'da bizim ev yanımızda kalıyorlar.
Evet, evet.
Onlar da görev değişikliğiyle ilgili tayin, görevlendirme bir şey bekliyorlar ama henüz bir açıklama yok o taraftan bu tarafa doğru.
Onlar da yapılır, yapılır yani, yapılır, evet, yapılır.
Evet. Evet.
Uzaktan eğitim başladı. Böyle uzaktan eğitim görecekler.
Evet.
Bizim bir şeyimiz yok yani. Nasıl girecek bu çocuk uzaktan eğitime? Nasıl bağlanacak?
İnternet üzerinden.
Tamam şeyde.
Ya normalde üniversitelerin açık olması lazım. Çocukların devam etmesi lazım. Şimdi pandemide de doğru dürüst devam edemediler.
Kaç senedir gitti çocuklarım var.
Şimdi de yurt sorunu dolayısıyla, yani yurtlar boşaldığı için.
Yurtları boşalttı ama bizden hala parasını istiyorlar başkanım.
Evet, evet, evet.
Evimiz, dişimizle tırnağımızla yaptığımız evimiz, yuvamız, düzenimiz, her şeyimiz gitti.
Biliyorum.
Rabbim çok şükür ki evlatlarım sağlıklı, sevdiklerim sağlıklı.
Evet. Ya, evet,
En büyük servetimiz o zaten.
Ya muhakkak öyle
evet,
Sıfırdan yeniden her şeyle bir şekilde başlayacağız.
de.
İşte nasıl başlayacağız onu bilmiyoruz. Önümüzü göremiyoruz şu anda ne yapacağız? Buraya sığındık ama eşim de yarın binip gelecek.
evet, evet.
Buraya birkaç günlüğüne izin aldı.
Hmm.
Yani nereye düzen kuracağız? Tekrar Malatya'ya gidebilecek miyiz? Buralara mı düzen kuracağız? Onu da bilmiyoruz. Nasıl edeceğiz bilmiyorum yani.
Da, evet, evet.
Suat Başkanımız da gerçekten birebir benimle de ilgilendi. Eşimle aynı şeyde oldukları için de.
Güzel, güzel. Evet.
Teşekkür ederim herkese de.
Sağ olun. Estağfurullah.
Şehirler yeniden inşa olacak Allah'ın izniyle. Zemin oturacak. Doğru şehir, doğru proje, doğru mühendisle, doğru mühendislik yapılsın. Şimdi bizim atalarımızdan aldıkları bilgiyi Japonlar yapıyorlar. 10 şiddette,
Evet.
Aynen.
9 şiddette zelzele oluyor. Gülüp geçiyor adam. Biz onlarca, binlerce vatandaşımızı
Can
Öyle,
toprağa koyuyoruz.
derdini, evet.
Nasıl bir sistem yani?
öyle, öyle,
Bu ne biçim bir hırs? Neyin peşindeyiz onu anlamadım yani.
öyle, öyle.
Kırılmayan bardaklar ve çanaklar televizyonlarda gördük. Siz gidip
Evet, evet.
Öyle, öyle, öyle.
gezdiniz. Adam yapmış, öyle binalar da var.
Tabii.
Hakkını vererek yapan da var.
Var tabii.
Adamın züccaciye dükkanında bir tane tabak çanak devrilmemiş vitrinde.
Evet, hakikaten ya.
Devrilmemiş, evet. Öyle,
Çok
Evet.
öyle.
ilginçti o.
Hakkıyla yapan insanlar da var tabii ki.
Müteahhitlikten daha da kazanacaksam yanıma 3-5 tane mimar, 3-5 tane mühendis almam lazım. Bence benim inşaat mühendislerim neden boşta geziyor?
Evet, evet,
Mimarlarım neden boşta geziyor? Niye bu çocuklara o kadar dirsek çürü?
evet.
Ben öğretmenim, bu kadar emek verdik, bunun karşılığını nasıl alamaz?
Tabii, tabii.
Bu konuda müteahhitlik mesleği diye bir mesleğin daha düzeyli, daha seviye kuralları olması lazım.
Kuralları, kurallar olacak.
Benim yanımda 3 tane inşaat mühendisine bakabilmeliyim. 3 tane mimarı alıp çalıştırabilmeliyim.
Evet, tabii. Öyle, öyle, öyle.
Böyle bir sistem yok yani.
Tamam, geliyorum.
Ben o şeyi Deniz Bey.
Çok sağ olun. Anneyi babayı da düşünmem lazım.